İyi seyirler. T T N'te biraz <laughs> atar yaptım ben. Yani otuz beş gigabaytlık adet kullanım kotam vardı, bitirdim. Sonra yüz gigabaytlığa geçtim. Yani yine yüz gigabaytı da bitirdim ve bunu yedi sekiz gün içinde yaptım. Ve hani bitirmemek için her şeyi deniyordum ben. Gerçekten interneti kullanabildiğim kadar az kullanmaya çalışıyordum. Yine bitti. Dolayısıyla bayağı atar yaptım. Yani genelde internetle böyle ailem uğraşırdı. Şimdi kendi evime taşındım ya, interneti tamamıyla kendim aldım falan. Sonra e, zaten önceden saçma olduğunu biliyordum. Ama hani her şeyi kendim görünce ne kadar saçma olduğunu tam olarak şimdi anladım yani. Daha önce A K K hakkında bir video yapmıştım öyle A K K'ye hayır diye. Çok berbat, tembelce bir videoydu. O yüzden bir kez daha yapmak istedim. Hani bu konu hakkında konuşmak istedim. Bu konu hakkında sizin düşüncelerinizi almak istedim. Biliyorum bu tip videolar yapmıyorum ama istisnalar kurabiyeyi bozmaz. Şimdi A K K ne mi? Sınır, bildiğin sınır koyuyorlar yani kul-, e, kullanabileceğin interneti ve bu eskiden yoktu. Bir anda geldi. E, son işte üç dört yıldır var. Gidecek mi, bir şey mi olacak, bu tip konuşmalar var. Özellikle son zamanlarda sanırım böyle Türk Telekom mu ne sormuş demiş A K K nasıl olsun, hani nasıl değişiklikler yapalım falan. Tabii herkes kalksın diye sövmüş. Bazı gerçekten böyle muhteşem zekası olan insanlar, adamlar A K K kalkmayacak demiş, hani A K K nasıl olsun falan demiş. O yüzden niye kalksın falan diyorsunuz, hiçbir şey anlamamışsınız diyenler var. Dediğim gibi nasıl bir kafayla yaşıyorlar bilmiyorum. A K K son üç dört yıldır var, tekrar söyleyeyim. Ondan önce yoktu. O zaman niye hani ne bileyim yolların altı yan geçen bütün hatlar, kablolar patlamıyor? Çünkü aslında ortada hiçbir sorun yok. Hani kullanma, yavaşlama sorunu yok falan. A K K olmasa ne bileyim ben yedi yirmi dört böyle beş yüz tane oyun indirmeyeceğim. Bunu kimse yapmayacak. Ki yapsa bile sorun olmaz. Sorun olsa bile adamlar yılda bir buçuk milyar falan kazanıyorlar. Ee, Türkçesi ne bilmiyorum. Milyar da herhalde işte milyondan daha sonraki para birimi. Yani hatlarda bir yerde bir sorun olsa hani yeter de artar elindeki paralar. Ama tabii bunu yapmıyorlar. Hani hatlarla uğraşmak istemiyorlar. Hani şu işçilerle uğraşmak istemiyorlar falan. Tek amaçları alabildikleri kadar hak etmedikleri parayı almak. Artık ne yapıyorlarsa para havuzu mu yapıyorlar, içinde mi yüzüyorlar anlamış değilim. Hani yanlış bilmiyorsam darbe olayları oluyor. Ondan sonra birkaç gün böyle herkes A K K'siz internet kullanmış. Hani ülke neden patlamadı? Her ay başı ya da işte herkesin kotaları sıfırlanıyor ya, o zaman niye dünya patlamıyor? Ya zaten hani söyledim kaç kere. Kısacası sırf ekstra para alabilmek için yaptıkları her şeyi yapıyorlar, engel koyuyorlar. Ee, üstüne üstlük bir de bu yüzden tabii internet fiyatları da hayvan gibi artıyor. Hani sanırım ben benim kullandığım tarife yetmiş lira bir şey. Tam olarak fiyatını hatırlamıyorum ama yetmişlerde bir şeydi. yirmi dört Megabit S internet. Upload hızına girmek istemiyorum. O ayrı bir sinir bozucu bir şey zaten. yüz gigabayt kota. yirmi dört Megabit S internete yüz gigabayt kota. Hani onu dokuz günde bitirebilmem bile bir mucize.
Çok daha kısa sürmesi gerekiyor normalde. Kısacası yani yirmi dört Mbips'yi yetmiş lira vermiyorum. üç Mbips'ye yetmiş lira veriyorum ayda. Gerçekten şaka gibi bir şey. Hani bir kanıt daha var. Böyle dibimizdeki ülkeler mesela Bulgaristan. Orada hani adil kota yok ya da çok az. Yani yine gayet hızlı internet var. Fiyat olarak daha az. Yani adamlar daha az para alıyor ama hani e, Türkiye'den daha güzel bir servis yapabiliyorlar. Zaten iş burada bitiyor abi ya. Son kez daha söyleyeyim, bana sorarsanız aşırı derecede gereksiz. Sadece insanlardan alabildikleri kadar para almak için yapılan bir uygulama bu. Hiç hoş değil. Burada internetin zincirini kır, adil kullanım kotası, haksızlığına hayır de diye bir kampanya buldum. İsterseniz katılabilirsiniz. Kimseye bir şey yapmasını söylemeyeceğim. Sadece konuyla alakalı olduğu için bunu buraya koymak istedim. Bu videoda söylediğim her şeyi dikkatle söylemeye çalıştım. Hata yaptıysam özür dilerim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben de aynı fikirde misiniz? Belki farklı görüşleriniz vardır. Belki benim bilmediğim bir şey biliyorsunuzdur. Yani yorumlarınızı aslında merak ediyorum. Onun dışında da bu konu hakkında çok bilginiz yoksa buradaki videoya bakabilirsiniz. Yani bu Change nokta org falan var, imza vardı. Bilmiyorum ne kadar etkiler yani. Ama en azından şunu yaptığı kesin. Yani iki yüz elli bin insan bu durumdan haberdar olmuş. Bu hiç yoktan iyidir. Ve eğer ben de e, bilmeyenleriniz varsa aranızda ve bu durumdan haber et, haberdar ettiysem ne güzel. Neyse, e, burada bitiriyorum bu videoyu. Dediğim gibi düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu e, şeyin sayfanın linkini de açıklamaya koyacağım. Eğer merak ediyorsanız dediğim gibi buradan bakıp daha fazla bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.